Abuzer sen de beni hep korkutuyorsun yani.
Hadi ya, korktun mu?
Korktum.
Peki yemek yapmaya alıştın mı?
Alıştım alıştım.
Alışmazsan Selma Hanım'dan çekeceğim var. Aranız da hiç iyi değil zaten.
Aa, niye?
Ya ne yapayım ben de işte görümce diye getirdim böyle benim canımı sıkıyor.
Dün dışarıda epey bir tartıştınız. Ne oluyor Gizem? Ne bu tantana?
Yani ama benim yanımda olması gerekirken benim yanımda olmuyor. Benim yanımda olmayınca da ben de tek başıma savaşırım yani. Yapacak bir şey yok.
Benden duymuş olma ama Selma Hanım gözünü Cemile'ye dikmiş. Haberin olsun.
Ne demek ya, ne alaka?
Kızlar, biz en iyisi Selma Hanım'la Gizem çıkışta neler yaşamış onu bir izleyelim.
Bana bak, bana bak.
Ya asıl sen bana bak ya. Sen nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin ya?
Ne söyleyecektim? Olmamış yemeğini olmuş gibi mi gösterecektim?
Olmuş diyeceksin tabii ki de. Diğer görümceler her gelini savunuyor. Sen
Ben Cansu gibi Cemile...
sürekli bana bağır, çağır, bunu yap, şunu yap. Yemeğini güzel yapmıyorsun. Ben bugün yemeğimi çok güzel yaptım.
Beni diğer görümcelerle karıştırma. Ben Cansu gibi etkisiz eleman olamam. Cemile'nin hep huyuna gidiyor ya, ben senin hep huyuna gidemem. Sen beni koluna taktın, buraya getirdin.
Evet.
Dedin ki ben kendime güveniyorum dedin.
Güvenmesem niye buradayım ya?
Ama boşuna güvenmişsin kızım. Üçüncü günde hala 2, 2, 2, 2. Ne bu ya?
Sen başkasının tattığı tabağı savunacaksın.
Yemeklerin bir facia. Facia. Sen yemek yapmayı bilmiyorsun. Bence gerçekten yani bir dört bak.
Ben yemek yapmayı çok güzel biliyorum canım. Her zaman.
Öyle konuşamazsın, ben Selma'yı seviyorum. Hayırdır kızım?
Ben de seni seviyorum.
Tabii bütün gelinlere savunduğu için benim görümcem.
Anam yapamıyorsun.
Herkes seviyor.
Kadını rezil ediyorsun.
Herkes
Ben demiştim ya, Cemile bile güzel yemek yapar, sen yapamazsın. Vallahi Cansu giderse ben senden gelirim.
Selma ablanın kesinlikle davasında haklı olduğunu düşünüyorum. Bence de o en başında Gizem'i almayıp buraya gelecekti. Başka bir gelinle zaten Gizem'i alıp buraya gelmesi başlı başına bir hataydı. Buradan da hemen kendine gelin bakmaya başladı bile ama maalesef Selma ablacığım öyle bir dünya yok. Gelinin elenirse sen de buradan eleneceksin.
Kadın haklı. Kadın ne etsin?
Ne demek haklı ya?
Kadın şimdi ne etsin? Sana bir soruyorum hadi.
Ya Allah aşkına Cemile çok mu güzel yemek yapıyor?
Kadın Karadeniz kadını. Bunlar var ya dört dörtlük yemek yapıyor.
Nasıl güzel yemek yapıyorum kızım, görmedin mi dört dört?
Kötü yemek yapıyorsun.
Ben güzel yemekler yapmama rağmen 2 puanları aldım biliyor musun?
Canım benim, ben de güzel yemek yapıyorum.
Çünkü biliyorlar benim elimin lezzetini. Bırak Allah aşkına.
Bir şey diyeceğim. Burada benim üstüme oynanıyor, tamam mı?
Benim üstüme daha çok oynandı.
Vallahi benim daha çok oynanıyor.
Benim üstüme daha çok oynandı ona bakarsan.
Vallahi kusura bakma Selma abla yerden göğe kadar haklı.
Nereye haklı?
Kadın seninle buraya gelerek hayatının en büyük hatasını yapmış. Kusura bakma.
Vallahi asıl ben onunla gelerek en büyük hatamı yapmışım.
Selma abla sen de kalmak için yollar mı arıyorsun kendine?
Şimdi ama bir...
Baktım burada iş yok. Bir dakika, baktım burada iş yok. Cansu giderse Ben mi kalırım diyorsun?
Cansu sen zaten gidici gibisin hayatım.
Ben gitmiyorum şekerim.
Madem gideceksin Zehralar.
Cemile'nin kendi ağzıyla duydunuz. Dedi ki birlikte gideriz.
Cemile'nin bir günü bir gününü tutmay ki. Sen Zehralar, Fatmalar gitti, Cansular da gider yani.
Ya Cansular da gider, Ayşeler gelir, o ayrı bir konu ama Cemile eğer sözünün eri ise buradan birlikte gideriz dedi.
Buraya geldi, seninle beraber rezil rüsva oldu. Dışarı bile çıkacak yüzü kalmadı kadının senin bu kötü yemeklerinden dolayı. Kadın yemeklerini yiyor, yiyor, kadının suratı değişiyor. Diyor ki ben bu tabakları nasıl savunayım diyor.
Bir şey diyeceğim.
Kadın rezil rüsva oldu ya senin gibi bir gelinle.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, beni dinler misin? Biz buraya sadece soğan doğramayı bilmeyen bir kız olarak gelmedim ben. Ben ev hanımı kızıydım.
Ben onunla nasıl geldim? Yemek yapmayı bilmiyorsun. Ben çok güzel yemekler yaparım. Ben vay efendim şöyle yaparım. Ki yemiştim de yemeğini. Ama burada bu kadar kötü yemek yapacağını hiç tahmin etmemiştim ya. Vallahi çok kızdım ona.
Buranın atmosferi çok farklı.
Şimdi Selma'cığım bunlar biraz heyecanlılar. Hele bu hafta bir geçsin bakalım.
Sen gelinin bu kadar yemek yaptığına şükret, en azından her gün bir almıyor.
Peki Gizemciğim, şuna ne diyorsun? Selma Hanım, Cansu giderse ben Cemile'nin görümcesi olurum dedi. Bu laf seni hiç kırmadı mı?
Çok da bir şey demek istemiyorum ya. Ben saygımı korumaya çalışıyorum. Hani ama üstüme bu kadar gelmeye devam ederse saygımı da bozacağım büyük ihtimalle yani yapacak bir şey yok.
Sanki biraz moralin bozulmuş.
Ama moralim bozuldu tabii ki de canım yani ben buraya dedim ki ben kendime güveniyorum, yemeğime de güveniyorum. O şekilde geldim dedim. Başta zaten ben bunu söylemişim yani. Baksana yani yapmaya çalışıyorum. Benim ilk gün heyecanım olabilir yani yemeği yakmış bilmem ne yapmış olabilirim. Ama ben sonuçta yemek yapmayı biliyor muyum? Biliyorum. Ben burada gösteriyor muyum yemek yaptığımı? Gösteriyorum. Gerisine gerek yok bence.
Buradan öpücükler gönderim Selma'cığım. Sen merak etme, ben sana fotoğrafımı veririm de hayatım onu saklarsın. İmzalı fotoğrafımı veririm sana. Ama ben Cansu'dan başkasını istemiyorum yani. Sen gelininle geldiysen gelininle de devam edeceksin. Yani başka gelinle de devam ederim, onu isterim diye bir şey yok. Öyle bir kanun kural yok.
Sizin gelinleriniz bile yemek yapay ya.
Bak bak sizin gelinleriniz bile diyorsun da biz burada neredeyse 4 ay olacak.
Motive edeceğiz, yok yok. Böyle olmaz.
Tabii ki artık yapıyor, alıştı. Bir de burada bak şansa diye bir şey yok.
Şansa...
Burada şans diye bir şey yok. Burada yemek yapmayı biliyorsan kalırsın. Bilmiyorsan kalamazsın. Ayrıca sadece yemekle de olmuyor. Hem dilin işleyecek hem elin işleyecek.
Yani yemek yapacaksın.
Bak Gizem orada konuşuyor.
Birini bırakıp işte yemek bu.
Na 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 la la na. Yemek orada kalmış.
Bırak.
Yemeği unutuyor, bırakıyor.
Yok yok yok.
Anladın mı?
Hayır hayır.
Yapamıyorlar.
Cansu'nun da bir yere gittiği yok. Oturuşuna bak, sanki yere kök salmış.
Bir zahmet otur.
Cansu zaten bir yere gitmesin de. Ben Cansu'dan memnunum.
Otursun yani tabii ki de canım ya, görümce dediğin gelinin yanında oturacak. Benim görümcem benim yanımda oturmayı bilmiyor.
Yanında oturmayı bilmiyor derken seni savunmayı mı bilmiyor yani?
Evet, evet, evet. Vallahi ben Selma ablanın Cemile hayranlığını hiç anlamadım. Yani Cemile'yi sürekli böyle pohpohlamaya çalışması bana garip gelmeye başladı. Kendisi rezil oluyor, bunun farkında değil. Benim yanımda olmayarak aslında beni kaybetti diyor yani.
Ben bu konuda hemen Cemile'ye dönmek istiyorum.
Buyur.
Yok yok, vazgeçtim. Cemile'ye dönmeyeceğim. Ne yapacağım Cemile'yi?
Niye?
Buyurun.
Hayır Cemile, sana dönmeyeceğim işte.
Niye ya?
Dönüşle konuşmak istiyorum şu an.
Hayır, belki benden konuşacak.
Hayır, öpücük atma.
Anam hayranlarımı öpücük kursağımda kaldı Abuzer. Tüh Abuzer.
Hayranlarına öpücük göndermek yok. Yasaklıyorum bundan sonra.
Niye?
Yok hayır, hayranlarına öpücük öpücük yok.
Aa.
Ne oldu? Ne var? Cemile ile aranda ne var? Niye küstün Abuzer?
Öyle işte. Bugün böyle Cemile ile aram biraz limoni.
Niye?
Şimdi söyleyemem. Bir ara anlatırım ama sana.
Niye?
Tamam.
Bundan sonra en iyi kankam sensin Dönüş. Tamam mı?
Ölümüne kankayız kardeş.
Ölümüne kankayız.
Zeynep abla 100 milyarı kazanırsanız sizin %50-50 mi anlaştınız?
Hı. Evet, yarı yarıya.
Tamam. Aldığın parayı ne yapacaksın? Var mı bir hedefin?
Hedefim var. Evimi yaptıracağım. Arabamı değiştireceğim ben de.
Evi değiştireceğim derken tadilat mı yoksa yani evinle?
Şimdi Buse'ciğim, benim evim kayınbabamdan, kayınvalidemden kalma.
Ha, çok eski.
Eski mobilya şeylerim, mutfak dolabım falan eski olduğu için komple yerleri, her yeri değiştireceğim.
Ha. Hı hı. Hmm.
Nasıl yani Zeynep Hanım? Kaynanandan kalma eşyaları mı kullanıyorsunuz hala evde?
Eşya değil. Dekorasyon, evimizin dekorasyonu.
Kaç senelik bir ev orası?
Mutfak dolabı falan filan.
Camlarım, parkelerim yani öyle.
Kaç senelik?
Mutfak dolaplarım. Hani o kadar eski değil, 20 senelik ama.
Peki bu zamana dek evin dekorasyonunu yenileyecek durumunuz olmadı mı hiç?
Ya durumum olmadı yani yapacak gerçekten.
Çok
Çocuk, 5 tane çocuk okuttum ben.
Ha.
kolay değil.
Kolay değil, bir maaşla okuttum.
Çok zor.
Çok zor.
Hepsi üniversite, güzel yerlere geldiler yani.
O maşallah ne güzel.
O yüzden evime fırsat bulamadım. Artık şimdiden sonra dedim, artık evime harcayacağım.
Yaptım inşallah.
İnşallah.
Onlar da işlerini buldular Allah'a şükür.
Rabbim kolaylıkla yapmayı nasip etsin inşallah.
Amin. İşte hedefim o. Eski evden oturmaktan yoruldum artık. Eski dolapları görmekten, parkeleri, camları, yeter artık dedim. Bir gideyim. Evimi baştan bir değiştireyim istedim.
Dönüş, senin buraya gelmenin çok güzel bir amacı varmış. Anlatsana şunu.
Vallahi buraya benim şöyle bir amacım var. Benim kıza dedim ki, benim kızım çok çalışkandır.
Maşallah.
Dedim ki kızım dedim sen en güzel üniversiteyi kazan. Ben dedim sana araba alacağım. Kız üniversiteyi bitirecek, biz daha araba alacağız.
Ay, neden alamadın araba?
Ya alamadık işte. Anca yani kız okula gidiyor. İşte oğlan, kız, ev derken alamadık. Ama kızıma şey aldım. Arabanın lastiği, bir de şey LPG benzin şeyini aldım. Onları aldım. <laughs> Geri kalan parayı da burada tamamlayacağız.
Peki Dönüş, bu çocukların babası hiç mi yardım etmedi?
Vallahi çocukların babası bakamadı. Yani baksa da çocukların gururuyla oynadı. Ya işte veriyorum, ediyorum, bağırıyor, çağırıyor. Çocuklar da tenezzül etmiyor. Anamız var diyor, koç gibi diyor. Aç kaldığımız da oldu. Marketin çöpünden yiyecek topladığım da oldu.
Hadi ya, of.
Yani yeri geldi, her zaman değil. Çocuğum tiksinmesin diye, benim kızım tiksinir.
Market poşetine koydum, götürdüm onu, yemek yaptım. Sizi aç bırakmayacağım dedim. Babanıza da eğilmeyeceğim dedim.
Kızına buradan söylemek istediğin bir şey var mı Dönüş?
Kızım Eda Nur, seni çok seviyorum. Seni özür dilerim. Yani bunu yaptığım için özür dilerim. Aç kalmanıza dayanamadım. Aslında ben zorluk çektiğime üzülmedim. Onu herkes çekiyor. Ben çok mutluyum çocuklarım için. Başımı yastığa rahat koyuyorum. Çocuklarım beni gururlandırdığı için duygulandım, ağladım. Yoksa yani kimse acından ölmemiş. Varsa yeriz. Yoksa Allah büyüktür.
Haydi gelin görümce bir araya gelince, yansın kazan gıybeti görsen puan az gelince.